Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir diziye başlıyorum. Lütfen beni can kulağıyla dinleyin. Bir ilişkiye hazır olduğunuzu nasıl anlarsınız? Ve doğru insanı nasıl, ne şekilde bulursunuz? Pandemiyle birlikte insanlar yaşadıkları mekanlarında maalesef bir başlarına kaldılar. Sosyalleşme imkanı buldukları işte alışveriş merkezleri, tiyatrolar, sinemalar, yeme içme yerleri gibi, e, mekanlara gidemediler. Bu durum yalnız yaşama isteklerini, e, bir kez gözden geçirme, e, fırsatı yarattı onlara. Siz de bu kişilerden iseniz ya da çevrenizde kardeşiniz, e, evladınız, e, samimi arkadaşlarınız varsa bu şekilde lütfen benim bu yazı dizimi ve videolarımı takip etmeyi, e, atlamayın. E, Nihal Güven Birlikte Mutlu YouTube kanalımda da videolarımı izleyebilirsiniz. Bir ayrılığı geride bıraktınız diyelim. Aileniz, arkadaşlarınız, yakın çevreniz sizin yeni bir arkadaşlığa hazır olduğunuzu düşünüyor veya siz yeni bir arkadaşın hayatınıza katılmasını istiyorsunuz. Peki buna hazır olup olmadığınızı nasıl anlayacaksınız? Gelin bunu birlikte test edelim. Şimdi birincisi, kendinize karşı şu an duygularınız nasıldır? Kendinize karşı sevgi, e, hissediyor musunuz? Özgüveniniz yerinde mi? Eğer bunlar yeterli değilse doğru kişiyi seçme konusunda da yetersiz kalacak ve belki de yanlış bir kişiyi seçebileceksiniz. Öncelikle kendinizi çok sevmeli ve güvenmelisiniz. Yani hangi vasıflarınız olduğunu bilmeli. Gerekiyorsa kağıt kalemle, e, özelliklerinizi yazın ve buna göre uygun bir eş için hazır olup ya da uygun bir arkadaş için, e, partner için hazır olup olmadığınıza karar verin. İkinci test sorumuz şu. Eski ilişkinizle ilgili hisleriniz hala devam ediyor mu? Onunla ilgili olumlu, olumsuz olarak sürekli konuşma ihtiyacı duyuyor musunuz?
Çünkü yeni bir ilişkiye başlayabilmek için öncelikle kafanızda eş-, eski ilişkinizi tamamen silmeniz, unutmanız gerekmektedir. Bunun için kendinizi zorlamanız, bunlarla ilgili egzersizler yapmanız gerekir. Olumsuz sonuçlanan eski ilişkilerinize başlangıçta kafanızda kurduğunuz bir arkadaş kalıbı var mıydı? Eski ilişkilerinize benzer sorunları sürekli olarak yaşadınız mı? Doğru insanı seçme konusunda ilk adım başlangıçta hedeflenen kişi ve buluşma şekli gibi kalıpların kırılmasıdır. Yani, e, işte tabii ki özellikleriniz nedir? E, bunları döküyorsunuz zaten demin de dediğim gibi. Buna uygun bir kişi, e, partner arayışı içindesiniz ama bunu mümkün olduğu kadar geniş tutmanızda fayda var. Belki hiç kafanızdan geçmeyen bir özellik, e, bulduğunuz takdirde size cazip gelme ihtimali yüksek olacaktır. Dördüncüsü, sizin için en doğru olacak ilişki için beklemeye hazır mısınız? Çünkü bu bir süreçtir. Doğru kişiyi çeşitli yöntemlerle ararken bir taraftan da aceleci davranmamalı. Bu harcadığınız zamanın belki de size ömür boyu yaşayacağınız bir ilişki için fırsat yaratacağını ve bir hazırlık dönemi olduğunu düşünmeniz gerekmektedir. Peki, doğru kişi için hazır olduğunuzu anladınız. Peki, doğru kişiyi bulmak için neler yapmalısınız? Önceki ilişkileriniz neden yürümedi? Neden şimdi yalnızsınız? Yeni ilişkiyi başlamadan önce varsa sorunlarınız, bunları halletmelisiniz. Ne siz ne de karşınızdaki kişi, yeni partneriniz, e, ilişkiye, e, başladığı kişinin sorunlarla birlikte gelmesini beklemez. Sorunlarınızı mümkün olduğu kadar o kişiyi bulana kadar, e, halletmelisiniz. Bakımlı olmalısınız. Kişisel gelişiminize önem vermelisiniz. Doğru kişiyi beklerken kendinizle de ilgilenmeli, bakımlı olmalı, eksik gördüğünüz yönlerinizi tamamlamalısınız. Bu durum özgüveninizi de yükseltecek ve doğru kişiyi bulmanıza katkı sağlayacaktır.
Üçüncü olarak beklentilerinizi gözden geçirin. Bir ilişkiden neler bekliyorsunuz? Daha önceki ilişkileriniz neden yürümedi? Siz veya karşınızdaki kişi bu konuda samimi miydi önceki ilişkilerinizde? Bunu detaylı olarak düşünmeniz doğru kişiyi bulmak konusunda gene size yardımcı olacaktır. Doğru kişiyi doğru yerde aramalısınız. Örneğin, İşte sigara dumanlarının olduğu, gecenin geç bir vaktinde alkolün tavan olduğu bir gece kulübünde uygun kişiyi bulma ihtimaliniz çok düşüktür. Biz tabii ki bir gecelik ilişkilerden bahsetmiyoruz. Yeni gördüğünüz bir kişi hakkında olumsuz yargıya varmadan önce ona şans tanımalısınız. Örneğin dış görünüşü, işte size gelirken ayağının takılması, düşecek gibi olması ya da düşmesi ya da heyecandan elinin bir miktar titremesi, terlemesi ya da ilk cümlesinin, e, işte şanssız olarak beğenmediğiniz bir şekilde, e, heyecanlı olduğu için çıkması. İşte bunlar sizin onun hakkında hemen yanlış bir fikir edinmenizi engellemelidir. Belki de önceden sempati duymadığınız bir kişi, e, ileride ömrünüzü geçirmek isteyeceğiniz bir kişi olabilecektir. Onun için şans tanımalısınız. Reel olmayan beklentiler içine girmemelisiniz. Hayal kurmak çok güzeldir. Ben de kurarım. Ama kurduğumuz hayallerle gerçek yaşam her zaman örtüşmemektedir. İşte birkaç ufak tefek kabul edilebilir yanlışları, işte size, e, hediye olarak beğenmediğiniz bir şey göndermesi ya da hiç hediye göndermemesi ya da beğenmediğiniz bir restorana sizi davet etmesi. Bunlar, e, ona şans vermenizi engellememeli. Asla vazgeçmeyin. Geçmişinizde kalp kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz ya da uzun zamandır bir partneriniz yoktur. Yeni bir ilişki kurmak size zor gelebilir. Doğru kişiyi bulmanın, e, yalnızlığa tercih edileceğini bu pandemi döneminde birçok kişi fark etti. Peki, şimdi, e, doğru kişiyi nasıl, e, bulabileceğini söyledik. Tabii ki ilerleyen zamanlarda, önümüzdeki haftalarda, e, bununla ilgili paylaşımlar da yapacağım. E, doğru kişiyi bulduğunuzu nasıl anlayacaksınız? İşte randevuya gittiniz, bir sürede geçti. Doğru kişiyi acaba buldum mu?
Bunları söylemeden olmazdı tabii ki. Öncelikle birbirinizin yanında doğalsanız, olduğunuz gibi davranıyorsanız, yani siz rol yapma gereği hissetmiyorsanız, karşınızdaki de kendisini olduğundan farklı göstermiyor, doğal davranıyorsa ki, e, eğer, e, uzun süreli bir birliktelik yaşayacaksanız artık bu kişiyle beraber olacaksınız. Kendisini saklaması uygun olmayacaktır sizin de aynı şekilde. Birbirinizi değiştirmeye çalışmıyorsanız, gelişmeyle ilgili çabaları destekliyorsanız, o da sizinkileri destekliyorsa, kişisel gelişimle ilgili çabalarınız var ve arkadaşınıza bunu paylaşıyorsunuz, bu da sizi destekliyorsa, ihtiyacınız olduğunda birbirinizin her zaman yanında iseniz, yani, e, çok yoğun olabilirsiniz, en yoğun zamanlarınızda bile ona zaman ayırıyor, ayırabiliyorsanız, o da yoğun zamanında size gene vakit ayırabiliyorsa, onun yanında geleceğe yönelik, e, hedeflerinizden, düşüncelerinizden, bu evlilik de olabilir, rahatlıkla bahsedebiliyorsanız, o da geleceğe yönelik, e, düşüncelerinden, hedeflerinden size rahatlıkla bahsedebiliyorsa, en yakın arkadaşınız olabileceğini düşünüyorsanız, çünkü evlilik arkadaşlık demektir. Yani bana soruyorlar, işte diyorlar ki hocam, e, evlenince aşk bitiyor mu? Evet, yani, e, aşk yerini sevgiye, e, dostluğa, arkadaşlığa bırakıyor. Onun için evleneceğiniz kişiyle öncelikle iyi bir arkadaş olmalısınız ya da ilişkiniz olacak kişiyle. En yakın arkadaşınız o olmalı. Onun, e, mutluluğuna, sıkıntılarına da kendi mutluluğunuz, sıkıntılarınız gibi değer veriyorsanız, o da aynı şekilde değer sizinkilere değer veriyorsa, doğru kişiyi bulmuş olma ihtimaliniz çok yüksek demektir. Önümüzdeki hafta doğru kişiyi bulma aşamasında yöntemlerden, ki bu pandemi zamanında en çok başvurulan online arkadaşlık siteleri nedir? Ee, bunlarla ilgili bana sorular soruyorsunuz. Online arkadaşlık siteleri, olumlu yönleri, olumsuz yönleri, e, bunlarla ilgili paylaşımlar yapacağım. Lütfen beni takipte olun. Sizi seviyorum. Sevgiyle kalın efendim.